Evet arkadaşlar, ne yaptık bugün? Bugün meze yaptık. Harika, güzel, sağlıklı bir güzel bir meze. Nasıl yaptık arkadaşlar? 2 adet orta boy havucumuz vardı. Güzel temiz soyuyoruz, temiz yıkıyoruz, rendeliyoruz. Bir küçük çay bardağı sıvı yağla alıyoruz tavamıza, güzelce karıştırıyoruz. Kapağını kapatarak hem yağında hem buharında güzel kısık ateşte pişiriyoruz. Öbür tarafta da 10-15 dakika yarım kilo brokolimizi sudan bekletiyoruz. 15 dakika temiz yıkıyoruz. Küçük, çok ufak doğruyoruz. Onu da ekliyoruz. O da pişiyor. Piştikte aynı şekilde kapağını kapatarak kontrol altında çevirerek pişiyor, yumuşuyor. Rengi fazla biraz yeşil kalsın arkadaş. Piştikten sonra alın tepsimize alıyoruz. Öbür taraftan da yoğurdumuzu yeterince yoğurdumuzu çırpıyoruz. İsteyen mayonez de katabilir. Yani çırpıp isteyen yine sarımsak katabilir arkadaşlar. Yani çırpıp ekliyoruz. Ekledikten sonra arkadaşlar bir avuç nar içine alıyoruz. 2-3 dal dereotu biraz bir parça üzerine süslemek için, bir nar aynı şekilde biraz üstünü süslemek için, biraz da içine bir avuç da ceviziniz varsa bir avuç da cevizini eklersiniz. Yeterince yine tuz. Gördüğünüz gibi süslemek de sizde. Şimdi bana da teşekkür ederim. Bana da destek olursanız hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar bakarak geçmeyin. Emeğe biraz saygı gösterirseniz sevinirim. Şimdilik de hepinize teşekkür ederim.